Darwin, teorisinin insan hakkındaki kısmını bin sekiz yüz yetmiş bir yılında yayımlanan İnsanın Türeyişi adlı kitabında açıkladı. Bu kitapta insanın maymunlarla ortak bir atadan geldiğini öne sürüyordu. Darwin bu iddiasını destekleyebilecek hiçbir delil gösterememiş, sadece bir takım hayali varsayımlar üretmişti. Ancak Darwin'in ilginç bir düşüncesi vardı. Ona göre bazı ırklar diğer insanlara göre daha çok evrimleşmiş ve ilerlemişlerdi. Bazı ırklarsa neredeyse hala maymunlarla aynı düzeydeydi. Darwin'in teorisinin ikinci bir önemli yönü daha vardı. Darwin, canlıların ve insanların gelişimini yaşam mücadelesi kavramına dayandırıyordu. Ona göre doğada acımasız bir yaşam mücadelesi, daimi bir çatışma vardı. Güçlüler her zaman güçsüzleri alt ediyor ve gelişme de bu sayede mümkün oluyordu. Darwin, bu yaşam mücadelesi kavramının insan ırkları arasında da geçerli olduğunu öne sürdü. Türlerin Kökeni kitabına koyduğu alt başlık bile onun insanlığa ırkçı bir açıdan baktığını gösteriyordu. Türlerin kökeni, doğal seleksiyon ve yaşam mücadelesinde kayırılmış ırkların korunması yoluyla. Darwin'e göre kayırılmış ırklar Avrupalı beyaz adamdı. Asyalı ya da Afrikalı ırklarsa yaşam mücadelesinde geri kalmışlardı. Darwin daha da ileri gidiyor ve bu ırkların bu mücadeleyi tamamen kaybedip yok olacaklarını ileri sürüyordu. Belki de yüzyıllar kadar sürmeyecek yakın bir gelecekte medeni insan ırkları vahşi ırkları yeryüzünden tamamen silecek ve onların yerine geçecek. Öte yandan insansı maymunlar da kuşkusuz elimine edilecekler. Bu kehanetlerinden de anlaşıldığı gibi Darwin tam bir ırkçıydı. Avrupalı beyaz adamın dünyanın diğer ırklarından üstün olduğunu ve onları zaman içinde köleleştirip yok edeceğini düşünüyordu.
Darwin'in teorisi kendine çok elverişli bir zemin buldu. Çünkü o dönemde Avrupalı beyaz adam tam da böyle bir teorinin kendi suçlarını meşrulaştırmasını bekliyordu. Darwinizm bundan bir buçuk asır önce ortaya atıldı. O zamandan bu yana insanlığa yaptığı katkıysa dünyanın en kanlı diktatörlüklerini, ırkçılıklarını ve savaşlarını körüklemekten başka bir şey olmadı. Bu, Darwinizmin ve ondan destek alan materyalizmin insanlığa bakışının doğal bir sonucudur. İnsanı bir hayvan türü olarak kabul eden, sadece maddeye inanan ve çatışmanın değişmez bir doğa yasası olduğunu düşünen bu felsefenin zalim bireyler ve toplumlar oluşturması kaçınılmazdır. Tüm bu çarpıklıkların gerçek temeli ise insanın kendi yaratıcısını inkar etmesidir. Materyalizm gibi aldanışlara kapılarak Allah'tan yüz çeviren bir toplum her türlü dejenerasyona açık hale gelir.